Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Biden'dan Putin'e uyarı, sakın, sakın, sakın. Biden, C B C News'te yarın yayınlanacak altmış Minutes programı için Scott Pelley'e verdiği röportajda, Ukrayna'daki savaşa ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ukrayna'nın savaş alanında başarı elde etmesiyle Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in köşeye sıkıştığını söyleyen Pelley'in, Putin'in kimyasal ve taktik nükleer silahları kullanmayı değerlendirmesi halinde ona ne söylerdiniz sorusuna Biden, sakın, sakın, sakın. Savaşın çehresini İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiçbir şeye benzemeyen şekilde değiştireceksin cevabını verdi. Putin'in nükleer silah kullanmasının sonuçlarına ilişkin Biden, tam olarak ne olacağını bilseydim sana söyler miydim sanıyorsun? Tabii ki söylemeyeceğim. Sonuçları olacak ifadelerini kullandı. Biden sözlerine şöyle devam etti, dünyada hiç olmadıkları kadar parya olacaklar. Ve yaptıklarının boyutuna bağlı olarak hangi cevabın olacağını belirleyecekler. Amerikan Bilim İnsanları Federasyonu'nun verilerine göre Rusya'nın elinde beş bin dokuz yüz yetmiş yedi, A B D ise beş bin dört yüz yirmi sekiz adet nükleer savaş başlığı var. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ukrayna'ya Amerika Birleşik Devletleri ordusunun envanterinden altı yüz milyon dolarlık askeri yardım yapacaklarını ve bu paketin ek silah, mühimmat ve teçhizat içerdiğini Cuma günü açıklamıştı. Blinken, bu paketle birlikte Ukrayna'ya savaşın başından beri toplamda on beş virgül sekiz milyar dolarlık yardım göndermiş olacaklarını duyurdu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.